Ne oluyormuş?
Yok ediyormuşuz. Atlasana amına koyayım.
Atlamıyor, atlamıyor, atla.
MS herkese girdi herhalde. Ben de atlamadım. MS'iniz kaç?
Kanka geçen oyun başı lagını görmen
200, 187,
Baba 76.
lazımdı. Ben de 76'yım.
Gitti.
139. Yavaş yavaş düşüyor, dur bakayım.
84. Evet 64'müş lan.
Gelen yok abi. Kim benim yanıma geldi? Al işte benim yanıma. Allah'ım ya. Bir yerde sen beni dinle.
Watch out!
Tamamdır, çukur boş.
Geldi kardeş. Kuzenim geldi.
Bunlar hızlanmamış gibi.
Melek hangarı boş mu? Hangara baksana.
Hızlanmamış gibi kanka, kapı mapı değil yani. Dolu olabilir.
Lan.
Net bir açım yok.
Tamam sal gel, bizimkiler de geldi. Şu maviye geçelim. Yeşile.
Hangar tarafına geçeriz.
O çukur boş gibi. Blaze'in hep oldu. Ben bir önden gidiyorum.
Marked an airdrop.
Burada var bir grup buralarda. Ne diyor anne?
Gerçekten mi yani? Birinin arabaya çarpması lazım.
Marked a vehicle.
Çarşambaları.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim.
Daha bakacağım. Şu lava gidebilirsin.
Watch out!
Sağlı git bizimkilere support. Böyle.
Watch out!
Kanka adam göremiyorum ya. Araba yok. Çok mu kötü?
Ay alırız ya kanka, sonra da alırız onu. Gitmeyeceğim, gitmeyeceğim.
Aralarına.
Şurada adamlar.
Arkadan gelirim, dikkatli olun.
Watch out!
İki kişi gördüm en az.
Üstünde çocuk. Compound'um dolu.
Bir tık bekleyin.
Compound dolu.
Watch out!
Sağlı dur şey. Sağlı dur.
Kanka adamlar smoke'un içinde.
Bombalayacağım smoke'u.
Nate atabilirsin hala.
Watch out!
Şurada bir yerde. Şuraya atsana neydi? Onun biraz sağına. Furkan yükseleceğim buna.
Çok iyisin.
Bayıldı bir.
Yükseliyorum.
Bir bayıldı. Devam. Dur dur, bomba attım bir daha.
Bir kaldı gel.
Oo çok kişi.
Oynayalım beraber.
Basıyorum, tut basıyorum.
Watch out!
Sniper
Az canı var. Araba arkada. Bitti. Bitti bitti bitti.
Öldüler.
Beni alırsınız safe'im.
Bomba geliyor, bomba geliyor buraya.
Smoke attı herhalde.
Watch out!
Bir baygın.
Gördüm orada, gördüm.
Motor geldi
Arkadan motor, arkadan motor.
Motor geldi.
arkamıza.
Aldım onu.
Öldü.
Kitleyim ben.
Motor öldü.
Nice oğlum.
Önümüze buggy geldi.
160'a bak geldi.
Marked a location.
Bekle, adam pusuyor olabilir Furkan orada. Bir cam basıp
Şurada bir adam var.
Watch out!
geliyorum. Tamam, soluna dikkat et. Soluna alan dışı vurmaz seni. Tamam, var orada.
İkiler.
Tamam.
Destek lazım mı?
Marked a location.
Üçler, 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 üçler.
Sağındayım ben, sağındayım.
Bir soldan açılabilir miyim?
Geldi.
Bayıldı o, o bayıldı.
Bir bayıldı. İki bayıldı, iki bayıldı, iki bayıldı.
Arkan canı bir, arkan canı bir
Watch out!
Alttan oynuyorum, alttan oynuyorum.
oynuyorum.
Direkt oynuyor. Şurada var bir.
Watch out!
Biliyorum. Oynadım onu da.
Oynuyorum.
Çok iyisiniz. Döndüm. Hangarı kafaları.
Evin sağına girsenize. Sağ sağ sağ. Hangarın sağa.
Boost basmam lazım.
Ben bir support'a geçeceğim oraya.
Bekle, acele etme.
Tamam kanka geç.
Boost basayım.
Ben bakışını çekeceğim. Hızlı hızlı alan geliyor, hızlı.
Burada sağda öldü.
Öldü o, öldü o.
Bakıyorum, girin bakıyorum. Hangarın dibine girebilirsiniz.
Kanka dur. Bekle dur, bombalıyor orayı.
Alanım ben burada.
Adam yanımda, yanımda, yanımda.
Kit basıyorum. Kit basıyorum ben.
Nerede?
Düştü bu.
Çok iyisin.
Hangarın kapılarını smokluyorum kanka.
Smoke'la oynayalım oraya. Benim hiç smoke'um yok.
Ben de sağa atıyorum.
Bu adamdan vuramayacağım.
Sağa da attım, sağa da attım. En soluna da bir tane atacağım.
Watch out!
Şu taşta var.
Geçiyorum kanka.
Geç.
Nate deniyor bana.
Soldan oynayacağım, hangarın solu.
Solu smoke'ladım, solu smoke'ladım. Smoke attım ben de. Melik sen de gel.
Geldim.
Önümde bir yerde var. Yak.
Taşta taşta. Önünde taşta var.
Bomba attı, bomba attı, bomba attı.
3 kişi kaldı beyler, haberiniz olsun.
Görmüyorum taşı.
Açıklığa vermiş alanı. Solda yaşayabileceğim bir yer var mı?
Melik.
Solda alan var.
Watch out!
Şurada adam var herhalde.
Hangarın solu.
Adam burada.
Watch out!
Yakacağım onu.
Bayıldı.
Evde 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 abi sarı sarı sarı.
Evlat.
Sarı evde, sarı evde.
Marked a
Şura kaldı.
Tamam oynuyorum.
location.
Oyna.
Geliyor.
Yattı yere içeride molotof diyorum.
Nice oğlum.